Merhaba Knight severler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir bölüm ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber bir saat Orc Witcher farmlayacağız. Üstüme hiçbir şey almadım. Hemen bir achievement'larımızdan kaç tane monsterumuz varmış? 1318 tane. Hemen bunu not alalım. Bu slotun MS, buz, çöp dropları olduğunu biliyoruz zaten. Ondan dolayı loot'umuzu hatta 2500 gibi tutabiliriz. Benim bu geniye bozuldu ya. Tamam, böyle kalsın. Şöyle koyabiliriz. Şuraya uygundur. Bir saat burada farmlasın. Ne kazancı elde ediyoruz. Gene ayarlarımız tamamdır. 10.50'de bakalım slot bize MS, buz atmış mı? Kaç tane pot atmış attıysa hep birlikte göreceğiz. Bir saatin sonunda görüşürüz. Evet dostlarım, bir saat farmı sonuna geldik. Bir saatimiz doldu ve Orc Witcher bir saatte bize 700k bir nakit attı. 312 tane mana potu attı. Daha fazla atabilirdi çünkü benim bir ara White'ım da olmuş, Envanter White'ım da olmuş. Üstümü değiştirdim. Geldim. Şimdi bakalım bize neler atmış bir saat içinde. Şu potu 312 tane pot. Bunu cepte. Bunu bir kaldıralım depoya. Bir saatte de bunları attı. 159 elmaları koydum. Potlar 312, onları da attım. Bakalım bunlar bize ne getirirse olmuş. Önemli bir şey. MP damage'ye gerek yok. Önemli bir şey de atmamış. Evet dostlarım, 800k gibi bir coin attı bize bir saatte. 312 tane de mana potu, 312 tane mana potu, 800k coin. Onun dışında da başka bir şey atmadı. Bus alamadık, MS alamadık. Bir saatte net bir kazancımız budur. Manaya para vermeyeceğiz bu saatten sonra en azından bir süre. Fakat bir saatlik farm bizim masrafımızı kurtarmıyor. Geniyemiz zaten bir M. Kafadan eksi 200 ile başladık. Yani bir saat değmez. Gider oturur Maradon'da daha iyi. O yüzden bu slota puanım 10 üzerinden 1. Yani gider bulcan keserim. Daha iyi. O en azından masrafı da çıkartıyor. Potları artısı var sadece. Bu potları bir şey yaparmışım 480'lik. Hani pek kullanılır mı? Kullanılmaz. Satılmaz da. Ondan dolayı küçük farmlarda kullanabilirsiniz. Hani çerezlik pot. O yüzden slota 10 üzerinden 1 veriyorum. Peki bu slotu siz kaç puan veriyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum cevaplarınızı. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.